Gidelim buralardan.
Nereye?
Seç bir ülke.
Özür dileyerek sözünüzü kesiyorum Sayın Karahanlı. Polat Alemdar kızımla nişanlanıp benim damadım, varisim, oğlum oldu.
Ne kadar daha sevebilirsin ki Ali'yi?
Sen ne kadar sevebilirsin ki beni?
Gel bakalım damat. Sizi bağlayan benim. İpe aldanmayın. Tarafçıya bakın.
Ünlü armatörlerden Ziya Yılmaz'ın kızı Meral Yılmaz'la ünlü kabadayı Polat Alemdar aile arasında yapılan törenle dün nişanlandı. Bana gelip diyor ki gidelim buralardan. Yani bu ne demek? Benimle evlenir misin demek. Sonra ne yapıyor? Gidip nişanlanıyor. Allah'tan Canan. Aşık falan olmamışım yani. Düşünebiliyor musun halimi o zaman? Benimle evlenir misin? Yani normalde senin bana etmen lazımdı ama bunu ben yapmak istedim. Evet, bir cevap bekliyorum. Benimle evlenir misin?
Bana yirmi dört saat verir misin?
Beni mezarlıkta bıraktın, gittin o kızla nişanlandın.
Elif, beni dinler misin?
Açıkçası ben de senin yerinde olsam Elif'i kendime aşık edip gidip Lazya'nın kızıyla nişanlanırdım. Hı hı.
Bana aşık mısın?
Neden o kızla nişanlandın?
Her şey yalan Elif. Benim hayatımdaki her şey yalan. Tek gerçek sensin. Abla.
Açıkçası ben de senin yerinde olsam Elif'i kendime aşık edip gidip Lazya'nın kızıyla nişanlanırdım. Hı hı.
Bana aşık mısın?